Beşiktaş
Bak Zé Luis niye olmadı anlatıyorum Beşiktaşlılar. Cuma günü Beşiktaş diyor ki Porto'ya. Porto 4 milyon euro istiyor Zé Luis'e. Birine burayı. 4 milyon euro istiyor. Beşiktaş da diyor ki baba bende öyle bir para yok. 2 milyon euro vereyim. %50'sini alayım diyor. Porto da tamam lan diyor. Seni mi kıracağım Beşiktaş diyor. Tabii Ahmet Bulut filan. 2 milyon euroya %50'sini anlaşıyorlar. Tamam. Cuma günü, Cuma gecesi. Oyuncuya da yıllık 2,5 milyon eurodan anlaşma yapıyorlar. Oyuncu diyor ki tamam abi. Beşiktaş cumartesi günü niyet işte bütün mektup yazışmalarını gönderiyor. Sonra cumartesi demiri tavında dövmüyorlar. Pazar günü Lokomotiv Moskova oyuncuya 5 kağıt veriyor, alıyor. Beşiktaş demek mücadele demektir. Beşiktaş demek kabullenmeme demektir. Beşiktaş demek kimsenin yüzüne bakmayacağı oyuncularla tarih yazmak demektir. Beşiktaş demek önce fikri devrim demektir.
Vodafone Park Türkiye'nin mutluluk merkezi. Bunu
Aksiyonsuz vizyon halüsinasyondur demişler.
Ve Arda Turan'ı şimdi konuşacağız. Evet, konuşmaya başlayalım. İki tane Arda haberi var. Onları verelim. O 10. haber. Arda'ya Kartal yuvası. Beşiktaş'ın Arda Turan'la ilgilendiği ortaya çıktı. Taraftar çıldırdı. Siyah beyazlı futbol severler 30 yaşındaki futbolcu için Come to Beşiktaş kampanyası başlattı. Milli Yıldızsa prese başladı. Ve tabii istemeyen taraftarlar da var. Bu biraz fanatikte tek taraflı bir haber olmuş. Arda Turan Barcelona formasıyla 56 karşılaşmaya çıkıp 15 gol attı. 2020'ye kadar da aslında anlaşması var. Bir sonraki haberi de görürsünüz. Meriç Müldür konuşmuş Şenol Hoca'yla ve demiş ki Şenol Hoca, birileri giderse birileri gelecektir. Arda'yı tabii ki beğenirim ve bunları kamuoyunda konuşmam. Başkanla yönetimle konuşurum. Çünkü işin ekonomik boyutu var demiş. Evet, bu iş olacak galiba denmeye başladı. Ama Arda'nın evet demesi yetmiyor. Şenol Hoca'nın da okeylemesi lazım.
Beşiktaş Barcelona ile anlaşırsa eğer Arda Beşiktaş'ta.
Transfer. KJ'si de vardı bunun Hakan Yılmaz.
Ha bu iyi bir transfer mi?
Konuşalım.
Beşiktaşların tamamının içine siniyor mu? Benim ablalarım çok iyi Beşiktaşlılar.
Hı hı. Sinmiyor, ben söyleyeyim.
Yani ablalarım da abim de Beşiktaşlı benim.
Benim çevremde çok Beşiktaşlı var.
İstemiyorlar mesela.
Kulübe de yakın bir insan olarak söylüyorum. İstemeyen çok taraftar var. İsteyen de var.
Ama yani bu taraftarın %50'si böyle düşünüyorsa bile bu taraftar düşüncesi ayrı olmak kaydıyla Arda'nın bu Meriç Müldür'ün haberine yansıyan işte Yeniköy'de bir balıkçıdaki mevzu, işte Arda ben Beşiktaş'a evet dedim.
Evet.
Eğer Barcelona'ya anlaşırlarsa filan haberi var ya.
Evet. 2 gün öncenin haberini.
Orada tabii Meriç'in yazamadığı da şeyler var.
Söyleyebileceklerim var mı onlardan?
Yok orada.
Tamam.
Ondan sonra ama mesela Arda'nın Beşiktaşlılardan bu kadar fazla teveccüh göreceğimi beklemiyordum cümlesini söyleyebilirim.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Beklenenden çok daha fazla olumlu yorum var Arda konusunda.
Bu kadar teveccüh beklemiyordum açıkçası. Çok mutlu oldum dediğini biliyoruz. Bence eğer Barcelona ile Beşiktaş'ın anlaştığını düşünmüyorum henüz. Eğer anlaşma sağlanırsa Arda Beşiktaş'a gelir.
Bana da öyle geliyor. Gelecek gibi geliyor. Mehmet Ayan?
27 Aralık saat 21. Şenol Hoca da belli ki ikna edilmeye teşne.
Yönetim. Ya şimdi arkadaşlar burada çok iyi biliyoruz ki Ahmet Bulut'un Beşiktaş'ın sportif yapılanması üzerinde son derece de doğal bir etkisi var.
Kuvvetli bir etkisi var. Aynen öyle.
Evet.
Arda da Ahmet Bulut'un futbolcusu ve şu an
Evet.
Ben kendimden
ona uygun bir kulüp bulunamıyor.
Ahmet Bulut, Fikret Orman, Umut Güner, ben. Sadece bir kere şahit oldum. Monaco'da maçtan bir gün önce sadece benim bulunduğum 2 saat sohbet edildi. Ki ben dış kapının dış mandalıyım. Bu insanlar beraber hareket ediyorlar. Hareket ediyorlar derken altına başka bir anlam var. Bu insanlar birlikte iş yapıyorlar. Bugün Beşiktaş'ın başta Adriano olmak üzere senin harika lafın, ruhani lider. Adriano olmak üzere pek çok oyuncusunu Ahmet Bulut getirmedim.
Evet.
Negredo hepsini.
Hatalar da oldu belki. Bu sportif hata, idari hata, mali hata, menajerlik hatası. Ahmet Bulut içeride bir dolu param var benim diyor. O yüzden yani bu operasyon içerisinden Ahmet Bulut'u söküp almak, Erbatur'u Beşiktaş'a getirmek falan o da söz konusu değil.
Söz konusu olduğunu düşünenler var, öyle söyleyeyim ben sana.
Çeşitli
Ahmet Bulut olmadan bu transfer gerçekleşir mi diye.
Ahmet Bulut olmadan bu transfer gerçekleşemez. Ve Arda boyutu. Bir çocuk top oynamak istiyor. İki, Beşiktaş'a karşı Serdar'ın da sözünü ettiği gibi ve az önce anlattığım diyagramda bir sempatisi var. Ha, bence gelmesin. A. Beşiktaş için gelmesin. B. Arda için gelmesin. Ve şimdi en olumsuz cümlemi kuracağım. Kusura bakmasın. Arda gittiği her takımda bir iç siyasi figür olur. İstesen de olur, istemesen de olur. Yerlisi içinde olur, gurbetçisi içinde olur. Arda gittiği her takımda bir iç siyasi figür olur. Bu şey demek istemiyorum. Atar oraya dinamiti ve Beşiktaş'ı huzursuzlandırır demek istemiyorum. Ama bir güç merkezi olur. Çok da doğaldır. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en çok üzerine bonservis bedeli ödenen oyuncusu bu. Çok Fatih Terim'i yemiş adamdır ya. Daha ötesini konuşturmayın bana ya. Dolayısıyla oradaki güç merkezi etrafına Tolga'yı toplar, Tolga'yı toplar. Vurguyu nereye yaptığına bağlı. Necip'i toplar, Gökhan Caner zaten.
Canım.
Kendi kendine yedi hoca yorumları da var ya.
Yo, ben hocanın yüzüne bile söylediğim için rahat rahat konuşabiliyorum.
Kendi kendine hata yaptı.
45 senelik kariyerinde Ünal Aysal'ı bile değil Arda'ya yenildin hocam dedi. Yüzüne söyleyeyim. Yani var ya Fatih Terim'den korkuyorsunuzlar var ya.
Ha, yazıyorlar.
Şu mesafedeyiz.
Konuşmuyorsunuz.
Şu mesafede hocam 45 senelik kariyerinde şu mesafede.
Birazdan konuşacağız.
45 senelik kariyerinde Arda yendi seni dedim. Ünal Bey bile yenemedi. Arda yendi seni.
Keşke bu yenme yenilme savaşları içinde olmasaydı kimse.
İşte o yüzden Arda onların kahramanıysa tekrar söylüyorum Beşiktaş'ın gelip var olan huzurunu falan bozacak bir adam değil belki. Ama bir güç merkezi.
Gelen eleştirilerin bir tane de eklemesini yapayım. Hani Efendi Beşiktaş sloganı içinde işte bu kavga olayları, tartışmalar içinde olan Arda Turan başka bir tartışma olmayacak mı? Yorumları geliyor. İşte uçakta Bilal Meşe olayı vesaire.
Ne olur ya başladı bile onlar zaten. Veya başladı bile.
Beşiktaş'ın bazı kesimleri asla içine sindiremez. Lazım. Beşiktaş'ın Arda'ya gerçekten ihtiyacı var mı?
Teknik olarak.
Yoksa Arda'nın mı Beşiktaş'a daha çok ihtiyacı var?
Arda'nın Beşiktaş'ta daha çok ihtiyacı var bence.
Ben çok farklı bir açıdan bakıyorum.
Erbatur, unutma lafını.
Tabii abi.
Serdar'ın bu sözünü ettiği bazı kesimler sindiremez dedi ya, ben bu gürültünün daha çok çıkacağını düşünüyordum.
Bence çıkmadı.
Pek de kaçırmam yorumcuları falan filan. Ben Cem Dizdar dışında bir itiraz da görmedim spor
Turgay
Ben de.
medyasında.
Demir de Turgay
Turgay abi etti mi bilmiyorum. Turgay abi torunu oldu bu arada.
Turgay Demir
abi
Torunu oldu.
mutlu olsun hep.
öyle mi?
Tabii.
Ha.
Şey dedim ona.
Allah analı babalı büyütsün.
Dedem oldu Turgay Demir şimdi.
Evet, evlat bizim Hıra'nın çocuğu oldu. Dedim
Turgay dayı.
Turgay Demir daha genç adam ya. Ne zaman dede oldu ya?
evlat banka faizi, evlat banka hesabı torun faizdir dedim.
Abi ben bu lafı...
Turgay Demir <laughs>
Ya neden böyle benzetiyoruz ya?
Süleyman Seba'nın en çok sevdiği gazeteci, en yakın dostu Bilal Meşe'ye diye bir okudum.
Turgay abi ben duymadım ama Cem abi duydum. Cem Dizdar dışında da bağıran yok bu konuda.
Bir de şey de Atilla Gökçer'in de çok hoş karşılamadığı belli yani.
Evet.
Atilla abi de o konuda bir...
Yani var medyasında var sıkıntı şey.
Ama şey değil yani, böyle gürültü yok ortada. Niye Arda bize geliyor böyle adam var öyle bir gürültü yok.
Tabii bir kopmadı gürültü. Bak Burak Yılmaz konusunda koptu gürültü.
Ben zaten
Taraftar kesinlikle o yüzden alınmadı.
Burada gürültü yok.
işte şimdi Şenol Güneş'e anlat bakalım.
Ha ama işte şöyle de bir durum var. Almadın hataymış değil mi oyun içinde? O da gerçek.
Burak için mi?
Burak burada olsa
Tabii.
Abi Burak, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
en az 6 puanı vardı Beşiktaş'ın artı.
Burak çok büyük santrafor abi.
Öyle tabii ki.
Yani tartışırız 50 türlü şeyini ama adam yani müthiş golcü abi.
Bir de her gün olgunlaşıyor ya.
Bak ben söyleyeyim mi?
Müthiş. Tam striker yani tam.
Ya işte bu tartışmalar penaltı
Yani Cenk çok geliştirdi kendini ama Cenk'ten falan önde yani.
yok. Abi bir kere ceza sahası içi bitiricilik Burak Yılmaz'da çok başka bir şey.
Ve dışı. Abi ve dışı.
Tabii tabii.
Ama bak şu konuşuldu. Orada şu vardı işte yani penaltıyı bizden çaldı meşhur Beşiktaş Galatasaray maçı.
Ya o zaman yaptı işte. Yaptı.
O konunun etkisiydi bu.
Yaptı o zaman.
Ama bak şeyi de kabul edelim. Oyun anlamında Şenol Hoca istemişti. Yanlışmış almamak. Alsaydı Beşiktaş'ın minimum 6 puanı vardı.
Şimdi Şenol Güneş
Şunu da ekleyeyim abi. Arda Turan konusunda da evet bu konuşma olacaktır. Ama ben Arda'nın çok net bir X faktör olacağını düşünüyorum Beşiktaş'a gelirse. Oynayacağı bölgede duyduğum kadarıyla forvet arkası ortada oynayacak. İki kanadı bozmayacak.
orada oynayamaz.
Orada oynayacağı konuşuluyor.
Orada oynayamaz ama.
Ama bir de şu var, Fatih Terim'le olan mücadelesi içinde de Beşiktaş'a ekstra katkı sağlayacaktır düşünceleri de yok değil. Mental açıdan.
Valla ben bilgilerimi söyleyeyim. Yani yorumlarımı başka zamana bırakalım.
Ben başarılı olacağını düşünüyorum yani Şenol Hoca'nın tedrisatında.
Ben bilgilerimi söyleyeyim. Ben eğer Barcelona ile Beşiktaş anlaşırsa Arda'nın da öyle yabancı kulüplerden falan çok böyle istenilen istenilen bir oyuncu da değil. Bunu da kabul edelim.
Oynamıyor ne zamandır zaten.
Ne zamandır oynamayan da bir adam. Öyle Avrupa futbol piyasasında da Arda da boşalsa da bize gelse bir böyle bir kulübünden ayrılsa öyle de bir durum da yok.
Aşk, coşku yok yani.
Yani bu Beşiktaş mantıklı. Ben Ahmet Bulut Beşiktaş ilişkisi dolayısıyla Barcelona Beşiktaş anlaşması karşılığında Arda Turan'ın Beşiktaş'a gelme ihtimalini yüksek görüyorum.
Ben de %80 görüyorum şu an.
Arda Turan'a daha faydalı olur bu transfer. Arda açısından çok başarılı bir transfer olur. 4 sene yine 3,5 milyon eurodan güzel bir para alır. En az bir de 2,5 milyon euroda imza parası alır. 2,5 da zaten Barcelona'dan alacak. Filan gibi böyle bir
2 sene de Galatasaray var sonra.
güzel bir anlaşma yapar. Bir daha Galatasaray'ın yok.
Beşiktaş'tan sonra Galatasaray'a gitmez artık.
Yok mu?
Ondan sonra güzel bir anlaşma yapar. Beşiktaş'a çok faydalı olacağını ben açıkçası düşünmüyorum.
Ben tam tersi Beşiktaş'a faydalı olacağını düşünüyorum.
Yani bu zaman gösterecek. Ama şimdi Şenol Güneş der.
Tabii. Beni dinlemediniz Burak'ta.
Bak taraftar istemiyor dediniz. Burak'ı almadınız.
Evet.
Al bak taraftar istemiyor Arda nasıl alıyorsunuz der. Şimdi der yani.
O
Hele bu son maçı yenseydi kesin derdi. Son 3 puan alsaydı son Sivas deplasmanından hocanın yavaş yavaş arızaları başlardı yani.
bir şey söyleyeceğim. Burak konusunda sonuna kadar haklıymış.
Ama Beşiktaş'ta ben şunu görüyorum, fazla çalkantılı gidiyorlarmış gibi bir durum var. Transfer anlamında söylüyorum. Yani Cenk gidiyor, Talisca gidiyor, Oğuzhan da her an satılabilir, Tolga'ya da bilmem ne olur. Tosic'i de verelim. O da gelsin.
Sürekli bir trafik var orada.
Fellaini geliyor mu? İşte Mkhitaryan falan. Hani bir sürü ya bir sakinlik yok yani.
Bir trafik var orada sürekli.
Evet. Bir
Mesela şimdi Pepe biliyor. Ben takımdayım, oynuyorum.
kafası rahat.
Şen Şenol Güneş'sin abi. Bak yaz kadro yaz abi. Fabri daha bugün okudum.
Gökhan Caner,
Fabri'ye teklif var gibi bir şey okudum bugün.
Evet, var öyle bir haber.
Daha bugün okudum.
Gökhan Caner, Gökhan Caner, Pepe.
Gökhan kaldı.
Gökhan kalıyor.
Adriano belli değil.
Adriano da belli.
Belli değil.
Evet, değil.
Bir teklif gelir.
Ya her an şeye gidebilir Çin'e. Pepe, Gökhan Caner. Yanına Tosic, Vida tamam. Vida ama yedek Tosic belli daha yok ortada.
Vida'yı yazdın.
Bilmiyoruz yani.
Atınç var.
Toşiç çünkü Cenk'in paketinde gidebilir.
Ha. Filan. Atiba ulan bu şimdi biraz daha yaşlanacak. Medel, Atiba tamam. Oğuzhan belli değil. Tolgay o da değil.
Atiba yerine Fellaini gelebilir bu arada.
Arda, Fellaini belli değil.
Şimdi bunlar satılabilir oyuncu. Satılabilir oyuncular bunlar.
Mkhitaryan değil. Sola Babel. Ulan Babel'i mi yazayım, Arda'yı mı yazayım? Arda'yı yazsam Babel'i satar bunlar. Şimdi Babel de lazım.
Talisca'yı muhtemelen satacaklar. Arda ortada oynayacak.
Talisca kime satacaklar Talisca'yı ya?
Talisca Benfica'ya gidecek.
Kime satacaklar? Kime satacaklar abi?
Bir şeyi satamazsın.
Benfica'ya dönecek.
Ya
4,5'unu
Dur söyleyeyim.
satamazsın abi.
en fazla 4,5'unu alacaksın geri ya.
Hayır, sen o verdiğin parayı geri alacaksın.
O kadar alacaksın. Başka bir şey alamıyorsun.
Sen tamam onu alıyorsun zaten.
Onu alıyorsun.
Talisca da Çin'e gidecek. Senin ortan boşalacak. Arda da orada oynayacak. Plan bu.
Quaresma'da durum belli değil. Cenk giderse şimdi oraya ben ne yapacağım? Abi şimdi bak bu olmaz abi.
Negre de ötmez.
Bu olmaz. Beşiktaş şampiyonluk adayı takımda bunun olmaması lazım.
Bu Galatasaray'da bile yok şu anda.
Şimdi net. Net olacak net. Hoca Cenk'i sattım. Tosic'i de satacağım. Arda'yı da aldım.
Haberin olsun.
Başka da hiçbir şey yapmayacağım. İsterse 50 milyon euro teklif gelsin başka hiç kimseye satmayacağım. Demelisin. Veya Cenk'i de satmıyorum.
Bu borçlarla, senin tonlamanla söyleyeyim.
Kimseyi satmıyorum.
Bu borçlarla diyemezsin.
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 Ha, o zaman da oturup anlaşacaksın.
Biraz yorum okuyayım.
Fazla sirkülasyon var. Bu kadar sirkülasyon iyi bir şey değil. Yaz aylarında olur abi bu kadar sirkülasyon. Onu sattım, bunu aldım, oradan oraya gittim filan.
Yönetimi de meşgul ediyor. Medyayı da haber dışında meşgul ediyor.
Beşiktaş güzel yani. Beşiktaş bizim açımızdan çok iyi. Yani malzeme var devamlı.
Yönetim medya ilişkilerini bazen örseliyor.
Bak yorumları okuyorum Twitter'dan ve Instagram'dan gelenlere.
Bazen yanlış anlaşılmalar oluyor.
İzleyicimiz demiş ki Beşiktaş medya tarafından inanılmaz yıpratılıyor demiş. Beşiktaş
Mesela ne yapılıyor?
İzleyicimizin ismi nedir?
işte çok haber var ya.
İsmi nedir?
Fabregas.
Fabregas. Yaşı kaç acaba?
Ses yani, bilmiyorum.
Ben modern zamanlar olarak başlattım 1980...
Fabregas 12 yaşında falandır. Boş ver, hiç cevap verme.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Devam edelim. Söyle.
1984 yılından itibaren modern zamanlar kabul edersek 33 yıldır Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş 3 İstanbul büyüğü arasında en az yıpratılan Beşiktaş'tır. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin medya içinden geçer. En az yıpratılan, en çok korunan Beşiktaş'tır. Korunan derken Beşiktaş her iki camiada sempatik geldiği için. O yüzden kimsenin kimseyi yıpratmıyor falan şey yok. Kaldı ki Beşiktaş çok
Her neyse devam et abi.
Yorumlara devam edeyim. Ya.
Sen de böyle yorumlar niye okuyorsun Erbatur ya?
civcivli güzel işler yapıyor.
Nasıl? Ya tamam önüme geldi o.
Okuma abicim ya.
Action olsun yani. Hareket olsun.
Arda Beşiktaş'a gelirse Galatasaraylılar için biter demiş Fatih Bey.
Allah Allah. Ya bugün değil dün Galatasaraylı bir sosyal medya sitesi diyeyim. Mail atmış. Arda bizi blokladı abi filan diye. Galatasaraylıların sitesi bunlar.
Küfür mü etmişler Arda'ya?
Küfür mü etmişler?
Yo. Ya sen Galatasaraylısın işte filan falan. Ya bilmiyorum doğru.
İşte o kadar masum olmuyor işler işte.
Yani doğru bilmiyorum neyse.
Sen Twitter camiası beklemiyorsun, o kadar masum olmuyor.
Ben bilmiyorum.
Abi biz sana ne yazdık diyor.
Doğrudur. Ben
Ne anan kalıyor, ne bacın kalıyor, ne karın kalıyor, ne
ama Arda'nın
Evet tabii abi neyse.
kızın kalıyor ya.
Galatasaraylılar zaten beni istemiyor lafı var.
Öyle oluyor ama.
Doğru.
Bu net. Yani Galatasaraylılar zaten beni istemiyor lafı var Arda'nın.
Ya o sosyal medyada zaten böyle herkes istediğini söyleme hakkına sahip.
Bir de bak bu şey Arda Bey, bir de şey var, Arda Beşiktaş'a Fener'e gitme muhabbeti vardı ya. Ben duydum Beşiktaş yükselenim lafını duydum ben.
Ben de duydum. Yükselenim Beşiktaş.
Yükselenim Beşiktaş.
Ailemde çok Beşiktaşlı var.
Yükselenim Beşiktaş lafını duydum.
Bu Süleyman Seba ile forması var. Süleyman Seba forması var üstünde, Beşiktaş forması.
Ya Süleyman Seba formasını herkes giyer abi.
Giymiyor ama işte herkes.
Aziz Yıldırım'a ver o da giyer.
Ama giymiyor herkes işte. Görmüyoruz yani. Paylaşmıyor giyip.
Abi ama Süleyman Seba işte yani.
Evet orası öyle.
O başka, o başka bir şey yani.
İzleyicimiz demiş ki Arda Beşiktaş'a giderse Galatasaray taraftarını da karşısına almış olur ve ikinci Emre Belözoğlu olur Galatasaray taraftarı için demiş.
Niye Galatasaray taraftarı şu an aşık mıymış Arda'ya?
Anlamadım.
E ne olur abi yani, ne olur?
Aşık mıymış şu anda Galatasaray taraftarı Arda'ya?
Emre Belözoğlu olsa ne olur? Ne olur yani o zaman? Emre Belözoğlu oynuyor hala. Ne olur yani?
İşte.
Bu arkadaşlarımız tabii şey adam kaçırmaları falan filan bilmedikleri için vakti zamanında.
Devam edelim. Arda Barcelona'da oynayamadı. Neler yapabilir ki demiş Ömer Bey. Yani işte o zaten başlı başına bir bilinmez kutu o.
Bu arada Arda'nın en güzel tarafı da özlem. Futbol oynamaya özleminden dolayı bir coşkuyla Beşiktaş'a katabileceği katkı eğer Beşiktaş'a gelirse.
Peki.
Futbola olan özlemi yani.
Aa bak. Kemal Aslan demiş ki insanın en çok güvendiklerine yenilir demiş. Bence Fatih Hoca da bu yüzden yenildi demiş.
Arda'ya mı?
Hı hı.
Olabilir. Olabilir.
Ama ya bu böyle olunca da ben Ezel gibi falan arkadan müzik girecek gibi hissediyorum.
Öyle oluyor ama öyle oluyor abi. Şimdi o ilişkileri öyle profesyonellikten dışarıya baba oğula döndürdüğün zaman öyle oluyor yani.
Böyle büyük cümle
Döndürdüğün kelimesini özellikle kullanıyorum yani.
fark ettim. Yani ama böyle büyük cümleler kurunca hakikaten bir haydarin nari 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 nanay gibi girecek gibi oluyor.
Öyle oluyor ama. Öyle oluyor.
Medel demiş ki Arda'yı Abdullah Avcı 10 numara oynatıyor.
Geri mi?
Medel.
Geri mi?
<laughs> Arda'yı Abdullah Avcı 10 numara oynatıyordu. Ama çok eleştirildi. Herkes oynatamaz demiş.
Abdullah Avcı'nın kaşının altta gözü var diye eleştirildi ya.
Arda Turan'ın 10 numara oynamasının doğru olmadığını düşünüyorum ben. O çizgi istiyor yani. Yanında çizgi istiyor yani.
Ben şu X faktörden bahsettim. Beşiktaş kapanan savunmaları açabildi mi? Açamıyor. 10 numarası 10 numara gibi oynayabiliyor mu? 10 numara değil çünkü Talisca. 9,5 numara. O yüzden fark yaratabileceğini düşünüyorum.
Tamam bir gelsin konuşuruz.
Evet, gelince konuşuruz. Beşiktaş'a Burak alınmış olsaydı demiş Selim Alkan, Cenk bu çıkışı yapamazdı demiş.
Doğru.
Doğru.
Ya Mario Gomez de yaptı, Abubakar'la yaptı canım.
Yani de yapamazdı.
Burak'la yapamazdı.
Peki Serdar Bey demiş ki Fatih Terim'le Arda Turan arasında güzel bir köprü kurulamaz mı? Tekrar Galatasaray'a dönmez mi?
Kurulamaz. Kurulamaz.
Özhan abi ile Fatih Hoca arasında kurulabilir. Arda ile Özhan abi arasında kurulabilir.
Fenerbahçe ya da Galatasaray Vida'yı istedi mi istemedi mi demiş Orkun Bey.
Bunu Serkan biliyor.
Fenerbahçe %100 istedi. Galatasaray bilmiyorum.
Peki.
Belki istemiştir. İstemiş olabilir yani.
Yıldıray Bey demiş ki Tolgay nereye gidiyor? Oğuzhan nereye gidiyor?
Oğuzhan'ı satmak istiyor Beşiktaş.
Bu oyuncular talipleri olan oyuncular.
Evet, iyi para gelirse
Bu oyuncular zinde oyuncular.
Hayır hayır, Oğuzhan'ı satmak istiyor Beşiktaş. Ben açık söyleyeyim.
Oğuzhan'ın yok.
Ayrıca yani.
Oğuzhan'ın yok istenilen parayı veren talibi.
Hayır ama talip olan oyuncular yani.
Beşiktaş.
Evet.
Ya ben o zaman bakın size Beşiktaş'la ilgili transfer bilgileri vereyim. Beşiktaş Oğuzhan'ı satmak istiyor.
Ver abi.
10 milyon euro civarında bir transfer teklifi gelirse satılsın istiyor. Oğuzhan'a da o parayı filan veren yok. Tolga'yı satmak istiyor. Tolga'nın bak bu iki oyuncunun da Avrupa pasaportu var. Böyle düşünün. Tamam mı? Hani bulunmaz kumaşı değiller ama önemli bir şeyleri var. Yabancı değiller yani.
Tabii.
Gidecekleri takım.
Almanya pasaportu.
Tosic'in de böyle hani çok fazla istenilen bir oyuncu falan olduğunu düşünmüyorum. Ama bir pakete dahil edilebilir. Bunlar menajerlik ilişkileridir. Beşiktaş birkaç tane oyuncu satıp para kazanmak istiyor. Cenk dışında da şu anda gerçekten böyle hani bir meta edecek oyuncusu yok. Bunu da Türkçe konuşmak lazım.
Toşiç var.
Yani Cenk'in üstüne Tosic'i ekleyip fiyatı biraz daha arttırmak gibi bir durum söz konusu.
Evet. Bir paket. Geçelim Cenk konusuna.